Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle sekiz Şubat iki bin yirmi bir Pazartesi günkü on numara tahminlerimle birlikte olacağım. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bize destek olabilirsiniz. Hepinize destekleriniz için teşekkür ediyorum. Son olarak beş Şubat'ta çıkan sayılara baktığımızda yedi, sekiz, on bir, yirmi, yirmi beş, yirmi altı, yirmi dokuz, otuz üç, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk bir, kırk beş, kırk yedi, elli iki, elli beş, elli yedi, elli dokuz, altmış, altmış dört, yetmiş üç ve yetmiş dört sayıları çıktı. on bilen olmadı. dokuz bilen otuz sekiz kişi, kişi başına üç bin dört yüz on beş T L ikramiye kazandılar. sekiz bilen altı yüz on dokuz kişi iki yüz altmış iki T L. yedi bilen altı bin iki yüz doksan altı kişi kırk sekiz doksan beş, altı bilen otuz sekiz bin iki yüz iki kişi sekiz kırk beş ve hiç bilemeyen altmış bir bin yedi yüz yetmiş dokuz kişi de yedi T L otuz beş kuruş ikramiye kazandılar. Sizlere önermiş olduğumuz sayılara baktığımızda birler basamağından sekiz sayısını doğru bildik. Zaten iki sayı geldi. yedi ve sekiz sayıları. Onlar basamağından sadece on bir sayısı geldi. on biri bu hafta beklemiyorduk. yirmiler basamağından yirmi ve yirmi altı sayılarını doğru bildik. otuzlar basamağından otuz üç ve otuz altı sayılarını doğru bildik. kırklar basamağından kırk sayısını, elliler basamağından da yine elli yedi sayısını doğru bildik. altmışlar basamağından altmış ve altmış dört sayıları geldi. altmış dört son çekilişte çıkmıştı. altmışta sondan bir önceki çekilişte çıkmıştı. Beklediğimiz sayılar gelmedi. yetmişler basamağından ise yetmiş üç ve yetmiş dört sayılarını bildik değerli arkadaşlarım. Vermiş olduğumuz çıkmayanlar kuponuna da baktığımızda altı tane sayı geldi bu kupondan. Bu kupona oynayanlar altı bilmiş oldu değerli arkadaşlar. Genel sonuç tablosuna baktığımızda tekrar eden sayılar kırk beş ve kırk yedi oldu kırklar basamağından. elli iki ve elli beş ve elli dokuz da yine elliler basamağından tekrar eden sayılar oldu. altmış dört yine tekrar etti. Toplamda altı tane sayı tekrar etmiş oldu. Birler basamağından iki sayı geldi son çekilişte. Onlar basamağından yine bir tane sayı geldi.
Bundan bir çekiliş önce de yine bir sayı gelmişti. yirmiler basamağından dört sayı, otuzlar basamağından üç sayı geldi. kırklar basamağından dört sayı geldi. Bir çekiliş önce yedi sayı gelmişti. elliler basamağından da yine dört sayı geldi. altmışlardan iki ve yetmişlerden de iki sayı geldi beş Şubat'ta. bir ile kırk arası ve kırk bir ile seksen arası duruma baktığımızda beş Şubat'ta eşit geldiğini görüyoruz. bir ile kırk arası on bir sayı ve yine kırk bir ile seksen arası on bir sayı geldi. Tek çift durumuna da baktığımızda beş Şubat'ta on iki tane tek sayı, on tane de çift sayı geldiğini görüyoruz. Son üç çekiliştir tek sayı daha fazla geliyor. Bakalım sekiz Şubat Pazartesi günü nasıl gelecek sayılar. Şubat ayının ikinci çekilişi de geride kaldı. Baktığımızda son iki çekilişte ikilerden, yani iki, on iki, yirmi iki sonu iki olan sayılardan üç tane geldiğini görüyoruz. Toplamda birlerden toplamda altı tane çıkmış. Üçlerden iki tane gelmiş. üç, on üç, yirmi üç, yetmiş üçe kadar iki çekilişte iki sayı gelmiş. Dörtlerden beş tane sayı gelmiş. Beşlerden yedi tane. Altılardan toplamda dört tane. Yedilerden yine beş tane. Sekizlerden üç tane. Dokuzlardan beş tane ve onlardan da dört tane sayı çıktığını görüyoruz. sekiz Şubat'taki çekilişte ikilerden, üçlerden ve sekizlerden daha fazla sayı gelebilir diye düşünüyorum. Çünkü daha az çıkmış bu zamana kadar. Bakalım düşündüğümüz gibi olacak mı? Ve yine basamak şeklinde de baktığımızda birler basamağı iki çekilişte toplamda beş tane sayı geldi. Onlar basamağı iki çekiliştir. Bir sayı bir sayı geliyor. sekiz Şubat Pazartesi günü onlar basamağından dört beş tane sayı gelebilir diye düşünüyorum. yirmilerden toplamda beş tane sayı geldi. otuzlardan üç tane. kırklar ve elliler son iki çekilişte Şubat ayının başladığından beri çok fazla geliyor. kırklardan on bir tane sayı, ellilerden de on tane sayı geldi iki çekilişte.
altmışlardan üç, yetmişlerden de beş sayı çıktı. kırklar ve ellilerden çok fazla sayı yer vermeyiniz kuponlarınızda. sekiz Şubat'ta hiç gelmeyebilir, birer tane de gelebilir diye düşünüyorum. Gidişata bakacağız. Bakalım, dediğim gibi ayın ilk çekilişleri biraz zorlu oluyor. Bir iki çekiliş daha geçtikten sonra biraz daha sayılar oturacaktır diye düşünüyorum. Şu anda gözlemlediklerimiz bunlar. Toparlayacak olursak kırklar ve ellilere bu çekilişte çok fazla yer vermeyiniz kuponlarınızda. Onun dışında onlardan, otuzlardan ve yine altmışlardan üç dört tane sayı gelebilir diye düşünüyorum. Yine son rakamlara da baktığımızda ikilerden, üçlerden ve özellikle sekizlerden daha fazla sayı bekliyorum. Onlar da yine dört tane gelmiş toplamda. Onlardan da yine iki üç tane gelebilir. Özellikle şu anda beşler çok çıkmış. yedi tane sayı çıkmış. İki çekilişte beşlerden çok fazla çıkmayabilir. Ve yine aynı şekilde birler de çok fazla sayı gelmeyebilir. Bakalım düşündüğümüz gibi olacak mı? Hep birlikte pazartesi akşamı göreceğiz. Analizlerimize baktığımızda yine birler basamağından başladığımızda yedi ve sekiz sayıları son çekilişte çıktı. bir, beş ve dokuz sayıları da sondan bir çekiliş önce çıkmıştı. dört sayısı iki çekiliş olmuş çıkmayalı. iki sayısı üç çekiliştir çıkmıyor. altı sayısı da dört çekiliş olmuş çıkmayalı. üç sayısı ise beş çekiliştir çıkmıyor. Birler basamağından beklediğim sayılar iki, üç, dört, beş ve altı sayıları olacak. Özellikle de üç sayısının gelmesini bekliyorum. Bu sayılar içinde en güvendiğim sayı üç sayısı olacak benim değerli arkadaşlar. Onlar basamağına geldiğimizde on bir sayısı son çekilişte çıktı. on dokuz sayısı da sondan bir çekiliş önce çıkmıştı. on iki ve on üç sayıları iki çekiliştir çıkmıyor. on sekiz sayısı ise üç çekiliş olmuş çıkmayalı. on dört, on beş ve on altı sayıları da dört çekiliştir çıkmıyor. on yedi sayısı altı çekiliş olmuş çıkmayalı. on sayısı da sekiz çekiliş olmuş çıkmayalı.
Onlar basamağından beklediğim sayılar on, on dört, on altı, on yedi ve on sekiz sayıları olacak. Özellikle artık on sayısının gelebileceğini düşünüyorum. Bunun dışında iki çekiliştir bildiğiniz üzere tek sayılar çıkıyor. Onlar basamağından sekiz Şubat'ta daha çok çift sayının geleceğini ve en azından üç tane, dört tane, beş tane sayının geleceğini düşünüyorum. Onlar basamağından bakalım düşündüğümüz gibi olacak mı? yirmiler basamağına geldiğimizde yirmi, yirmi beş, yirmi altı ve yirmi dokuz sayıları son çekilişte çıktı. yirmi dört sayısı sondan bir çekiliş önce çıkmıştı. yirmi yedi sayısı iki çekiliştir çıkmıyor. yirmi iki ve yirmi sekiz sayıları da üç çekiliştir çıkmıyor. yirmi üç sayısı dört çekiliş olmuş çıkmayalı. yirmi bir sayısı ise hala çıkmamaya devam ediyor. on dört çekiliş olmuş çıkmayalı. yirmiler basamağından beklediğim sayılar yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi yedi sayıları olacak. yirmi bir sayısının da artık gelebileceğini düşünüyorum. Yine yirmi sayısı da tekrar edebilir diye düşünüyorum. otuzlar basamağına geldiğimizde otuz üç, otuz altı ve otuz sekiz sayıları son çekilişte çıktı. otuz bir ve otuz dokuz sayıları iki çekiliştir çıkmıyor. otuz, otuz iki ve otuz beş sayıları da üç çekiliş olmuş çıkmayalı. otuz dört sayısı dört çekiliştir çıkmıyor. otuz yedi sayısı ise tam beş çekiliş olmuş çıkmayalı. otuzlar basamağından beklediğim sayılar otuz, otuz iki, otuz dört, otuz beş ve otuz yedi sayıları olacak sekiz Şubat'taki çekilişte. kırklar basamağına geldiğimizde kırk, kırk bir, kırk beş ve kırk yedi sayıları son çekilişte çıktı. kırk bir, kırk beş ve kırk yedi sayıları son iki çekiliştir çıkıyor. kırk üç sayısı iki çekiliş olmuş çıkmayalı. kırk dokuz sayısı dört çekiliştir çıkmıyor. kırk iki, kırk dört, kırk altı ve kırk sekiz sayıları da sondan bir çekiliş önce çıkmıştı. kırklar basamağından beklediğim sayılar kırk, kırk dört, kırk sekiz ve kırk dokuz sayıları. Bu sayıları önereceğim sizlere ama az önce dediğim gibi kırklar sayısından çok fazla sayı beklemiyorum. Son iki çekilişte bayağı çıktı çünkü kırklar basamağından.
elliler basamağına geldiğimizde elli iki, elli beş, elli yedi ve elli dokuz sayıları son çekilişte çıktı. elli iki, elli beş ve elli dokuz son iki çekiliştir çıkıyor. elli dört sayısı iki çekiliştir çıkmıyor. elli sekiz sayısı beş çekiliş olmuş çıkmayalı. elli üç sayısı ise tam sekiz çekiliş olmuş çıkmayalı. elli, elli bir ve elli altı sayıları da sondan bir çekiliş önce çıktı. elliler basamağından beklediğim sayılar elli üç, elli dört ve elli sekiz sayıları olacak. elliler basamağından da çok fazla sayı beklemiyorum. Son iki çekilişte on tane sayı çıktı. ellilerden de yani gelirse bir tane ya da iki tane sayı gelir ya da hiç de gelmeyebilir. altmışlar basamağına geldiğimizde altmış ve altmış dört sayıları son çekilişte çıktı. altmış dört sayısı son iki çekiliştir çıkıyor. altmış beş ve altmış dokuz sayıları da iki çekiliştir çıkmıyor. altmış iki sayısı üç çekiliştir çıkmıyor. altmış yedi sayısı ise dört çekiliş olmuş çıkmayalı. altmış üç, altmış altı ve altmış sekiz sayıları da altı çekiliştir çıkmıyor. altmış bir sayısı ise tam yedi çekiliş olmuş çıkmayalı. altmışlar basamağından beklediğim sayılar altmış bir, altmış üç, altmış altı, altmış yedi ve altmış sekiz sayıları olacak. Son iki çekiliştir çift sayı geldi. Bu çekilişte tek sayı daha ağırlıklı gelebilir değerli arkadaşlarım. yetmişler basamağına geldiğimizde yetmiş üç ve yetmiş dört sayıları son çekilişte çıktı. yetmiş bir, yetmiş beş ve yetmiş yedi sayıları da sondan bir çekiliş önce çıkmıştı. yetmiş sekiz, yetmiş dokuz ve seksen sayıları da iki, iki çekiliş olmuş çıkmayalı. yetmiş ve yetmiş altı sayıları da dört çekiliş olmuş çıkmayalı. yetmiş iki sayısı ise tam beş çekiliş olmuş çıkmayalı. yetmişler basamağından beklediğim sayılar yetmiş, yetmiş iki, yetmiş altı ve yetmiş dokuz sayıları olacak. Yine her zamanki gibi çıkmayanlar kuponuna baktığımızda çıkmayanlar kuponunda bu sefer on sayıdan fazla sayı var. Çünkü hepsi beş veya altı çekiliş veya daha fazla çekiliştir çıkmayan sayılar. Bu sayılar üç, on, on yedi, yirmi bir, otuz yedi, elli üç, elli sekiz, altmış bir, altmış üç, altmış altı, altmış sekiz ve yetmiş iki sayıları.
Bu haftaki çıkmayanlar kuponumuz bu şekilde. Bu on iki tane sayıdan yine karıştırıp kuponlar oluşturabilirsiniz. Bakalım kaç tanesi gelecek, hep birlikte göreceğiz. Bunun dışında yine örnek kupon isteyen takipçilerimiz için beş adet kupon hazırladım. Birinci kuponum iki, üç, dört, on, on altı, on yedi, yirmi iki, yirmi üç, otuz ve otuz beş şeklinde. İkinci kuponum üç, beş, altı, on dört, on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi yedi, otuz iki ve otuz yedi şeklinde. Üçüncü kuponum üç, beş, on yedi, yirmi üç, yirmi yedi, otuz beş, kırk dokuz, elli üç, altmış bir ve yetmiş dokuz. Dördüncü kuponum iki, altı, on, on dört, yirmi iki, otuz, otuz dört, elli sekiz, altmış altı ve yetmiş. Beşinci ve son kuponum da üç, on, on sekiz, yirmi üç, otuz dört, otuz yedi, altmış bir, altmış yedi, yetmiş iki ve yetmiş altı şeklinde. Sizler de bu kuponların aynısına oynayabilir ya da içlerinden karıştırıp oynayabilirsiniz. Kupon doldurmanın tamamen şansa kaldığını unutmayınız. Ben hepinize bol şans diliyorum. Kupon şansı diliyorum. Bizlere Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimiz on numara tahminler birleşik olarak yazdığınızda çıkıyoruz. Yazmış olduğunuz mesajlara elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Ayrıca fırsat oldukça iddia oynayanlar için iddiada da maç paylaşımı yapıyorum. Bizleri buradan takip edebilir ve ulaşabilirsiniz. Bizlere destek olmak için lütfen kanalımıza abone olunuz ve yine aboneyseniz de destek olmak istiyorsanız videomuzun tamamını süre atlamadan izleyiniz. Hepinize destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız.